Lider gelmiştin. Rakibin de geçtiğimiz yılın şampiyonu Orhan Okulu'ydu. Neler söyleyeceksin? Biraz da Manavgat'ın da rövanşı gibi oldu.
Evet, Manavgat'ın rövanşı oldu. Birinci olduğum için çok mutluyum. Burada çok önemli isimleri yenip de başpehlivan oldum. Son Kırkpınar Başpehlivanı Yusuf'u, Orhan'ı ve genç arkadaşlarımızdan iddialı arkadaşları yendim. Kırkpınar'da nasip olmadı. Çok istediğimden mi oluyor? Ya, stres mi yapıyorum? Aslında çok rahat, çok hazır gittiydim. Nasip olmayacak oldu mu olmuyor. Bu 11. lig güreşi. Altısında birinciyim yani %50'sinden fazlasında. Son 2 yılın Elmalı şampiyonuyum. Kurtdere şampiyonluğum var. Ama Kırkpınar nasip olmadı. Ama Kırkpınar'da tekrar kemer takmak için kanımın son damlasına kadar savaşacağım. Mücadeleyi bırakmayacağım yani. Vazgeçmeyeceğim. Buradan da beni tüm sevenlerime, herkese, aileme, kucak dolu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Beni destekleyen herkesten Allah razı olsun.
Ali, bu galibiyetle de aslında ligde çok iddialı bir konuma da geldin.
Evet.
Elmalı da senin iyi olduğun bir yer. Gerçi Orhan'ın da iyi olduğu bir yer ama Elmalı da iyi olduğun bir yer.
Evet.
Ligdeki şansını nasıl değerlendiriyorsun? Ama senin için önemli olan sanki Kırkpınar gibi de olmuş söylediklerinden.
Ya benim için çok Kırkpınar çok ayrı bir yer teşkil ediyor bizim için. Kırkpınar'ın havası, atmosferi bambaşka. Ya bizim olimpiyatımız orası yani yağlı güreşin mabedi. Lig güreşi de önemli. Türkiye Cumhuriyeti'nin lig güreşlerine şampiyon oluyorsun. Geçen sene ikinci olmuştum. Kırkpınar'dan sonra biraz konsantre olamamıştım. Ama bu sene aynı hataya düşmedim. İyi konsantre oldum. Şu anda puan farkı da biraz açıldı. Avantajlı durumdayım ama Elmalı'da ekstra puan var. Kurtdere var. Yani ipin ucunu sağlam tutup inşallah ligde birinci olup Elmalı'da da kemeri takıp en azından seyircilerime öyle bir teselli vermek istiyorum.
Hala da Kırkpınar mesajı veriyor olman geçtiğimiz haftada da kaldığını gösteriyor.
Ya onu kaldım aynen kalıyorum.
Tribünler de aslında, tribünleri de biz dolaşıyoruz.
Orası bambaşka yani hani. Evet.
Farklı bir bakış var sana tribünlerde de Kırkpınar'da.
Aynen. Ama ya, Rabbim geciktiriyorsa güzelleştiriyordur. Buna inanıyorum. Hep tevekkül ettik. Allah'ım ne yazdıysa bu boynumuzun borcu, başımıza eğeriz. Ama bir gün nasip edeceğine inanıyorum yani tekrardan.
Başarılar diyorum, tebrik ediyorum tekrar.
Sağ olun, sağ olun.